Ay ne iyi ettik de geldik değil mi? Böyle izinli günüme denk gelmesi de çok iyi olmadı mı?
Sen şöyle gelsene.
Niye?
Gel gel. Gel.
Hı, tamam. Hadi geçtim şöyle. Hı.
Yok ya, bu herif kaşınıyor. Sen burada bekle.
Kim kaşınıyor ya?
Sen gel bakayım. Ne bakıyorsun 2 saattir?
Ben sizi birine benzettim. O nedenle bakıyorum.
Ali. Ne yapıyorsun?
Sen Ali Hüroğlu değil misin? Merih ben. Yurttan. Hatırladın mı? Hani şu Çiroz Merih.
Çiroz Meri. <laughs> Tabii ya. O sensin. Gel bakayım buraya. Ya kusura bakma kardeşim, öyle dik dik bakınca ben şey sandım.
Ben de emin olamadım. Kusura bakmayın. Merhaba yenge.
Merhaba.
Yaşlandık ama o kadar da değişmiş miyiz de Hüroğlu? Ha?
Yurttan beri bir defa görüştük. Onun da 10 senesi vardır değil mi?
Evet.
Merih yurttan çok yakın arkadaşımdır. Sevda.
Ya öyle mi? <laughs> Memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Ne yapıyorsun burada? Hadi gel bizimle otur. Gel. Gel sen şöyle. Gel gel.
Ne gülüyorsun? Ne var yani?
Hiç. Öyle havalı yürüdün ki.
E kolaysa gel at. Hadi. Güzel. Ama şans. Çünkü güzeller şanslı olur derler. E sen de çok güzelsin. Ondan yani.
Böyle iltifatlarla kurtulabileceğini zannediyorsan yanılıyorsun. Kaybeden yemeği ısmarlar.
Ha, normalde bir kıza yemek ısmarlatmak bana yakışmaz ama sen kaşındın. Tamam öyle olsun.
Yeneceksin yani.
Gül sen gül.
Oh, karnım da öyle acıkmıştı ki.
Tamam, ısmarlayacağım yemeğini. Senin içinde de ne bowlingçi varmış. Ezdin geçtin bizi ha. Hadi gidelim.
Ya Süleyman? Onu bulabildin mi peki?
Yok. Aramayı hiç bırakmadım ama en ufak bir iz bile bulamadım.
Aslında ben bir şeyler duymuştum ama ben de telefonum falan olmadığı için haber veremedim sana.
Ne? Ne duydun?
Bir gün karanlık işlere girmiş bir gençle röportaj yapıyordum. Çocuk benim de yetiştirme yurdundan çıktığımı duyunca yurttan birini daha tanıdığını söyledi bana. Küçükken kaçmış Süleyman diye biri.
Nereden tanıyormuş peki? Neredeymiş Süleyman?
Süleyman kaçtıktan sonra Erniko diye biri onu yanına almış.
Erniko mu?
Evet. Adam azılı bir mafya. Süleyman'ı yanına alıp yetiştirmiş. Her işinde de kullanmış.
Ne diyorsun sen Meri? Nasıl olabilir böyle bir şey?
Ali ne oluyor?
Süleyman benim kardeşim. Erniko'nun adamı mı? Olamaz böyle bir şey Meri. Başka ne dedi peki adam?
Hepsi bu kadar Ali. Başka da bir şey bilmiyormuş.
Ne zaman oldu peki bu?
7-8 sene kadar oluyor.
Peki sonra? Sonra ayrılmış mı Süleyman Erniko'nun yanından?
Dedim ya, o da başka bir şey bilmiyordu. Zaten ben de çocuğun izini kaybettim sonra. Ama ayrılmış mı bilmem. Has adamı demişti çocuk.
Olamaz.
Olamaz mı? Bu doğru olamaz.
Bilmiyorum Ali. Belki de çocuk uydurmuştur. Ya da ne bileyim başka bir Süleyman'dır.
Hı. Ali.
Süleyman diye biri. Has adamı demişti çocuk. Erniko diye biri onun yanına almış.
Erniko. Oğlumu öldürdü Meri.
Ne?
Kardeşimle. Süleyman'la aynı adı taşıyan oğlumu öldürdü.
Geldik artık, istersen ver. Ben çıkarım.
<laughs> Ya o narin eller niye bu ağırlığı taşısın güzeller güzeli? Ha? Ben çıkarırım yukarı kadar, sorun yok hadi.
Tamam. Evlendikten sonra da böyle olursun inşallah. Bozulmayacaksın değil mi? Bak bozulacaksan şimdi söyle. Bileyim.
Haşa. Ne bozulması? Sen beni asıl o zaman gör.
Göreceğiz.
Sahiden göreceğiz değil mi? Bak baban uzattı da uzattı.
Ya yine başlama.
Yok. Sen beni daha çabuk gör diyor güzeller güzeli. Hani dedin ya göreceğiz bozulup bozulmayacağını diye. O minvalde yani. Ya <laughs> bu gülüşü ne kadar sevdiğimi bir bilsen. <laughs> Ya bir insan bir gülüşü bu kadar mı sever? Hı? Hadi.
<laughs> Ya ya ne güzeldi o günler değil mi İlhancığım?
Dahası da olacak değil mi?
Evet hanımcığım.
Biz geldik.
Hoş geldiniz kızım.
Ne oluyor lan? Bunlar Duygu'yu istemeye mi gelmiş?
Hoş geldin güzel kızım. Biraz soluklan da bize bir kahve yap. Biz de sebebi ziyaretimize girelim değil mi Cevher Bey?
Allah'ım sen bana sabır ver.
Evet hanımcığım.
Girelim tabii ya.
Gireceğim ben sana ya.
Anne ne oluyor?
Yok bir şey kızım. Cevher amcamlar bizi ziyarete gelmişler. O kadar yani.
Hayret. Niye ziyaret etmeye gerek duymuşlar ki?
Poşetler elinizde kaldı. Bıraksanıza mutfağa.
Pilot.
İyi o zaman. Ben gideyim madem. Malum ziyaretin kısası makbuldür değil mi? Size daha fazla rahatsızlık vermeyeyim.
Ben alayım bunları çocuğum. Alayım. Sağ ol.
İyi günler.
O delikanlı kim? Manavın çırağı mı? Ben sade içerim kızım.
Tabii, tabii.
Koçum benim maşallah. Aslanım benim. Hanım maşallah şuraya bak.
Ulan dangoza bak sen ya. Ulan bir de çiçeğini çikolatasını almış gelmiş. Ulan ben sana o çiçeği çikolatayı yedirmez miyim lan? Eceline geldin oğlum sen, eceline, eceline. Eceline geldin sen.